Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Garten of Banban 0 yani Zero serisiyle karşınızdayım. Eğer ki güzel bir beğeni sayısı gelirse, aynı zamanda fazla ilgi çekerse bunun 1, 2, 3 falan artı 1, 2, 3, 4 devam ederiz. Şöyle hızlı bir yeni oyuna başlayalım. Bu arada oynamamı istediğiniz oyun videoları falan varsa onları da muhakkak yorumlara yazın. Başlıyoruz. Facecam burada iyidir ya. Devam. Çocukların kurtarmak isteyen bir ebeveyn için zaman hassas bir konudur. Zamanı ilerletmek için saate tıklayınız. Tıkladım. Yavrum bu nereye kadar böyle devam edecek? Ben. Bam bam. En iyisi kulaklığı takıp oynamak. Rise Shine It's New Day. Hareket için WASD. Tamam hocam, bunlar iyidir. Okey. Sprint için Shift. Tamam, bu da olur. Oğlum oyun çok mu korkutucu lan? Etkileşim için evet tamam. Mesela buradan neye etkileşim kurabiliyoruz? Ama buradan hiçbir şey için etkileşim kuramıyoruz ki. Tamam. Günlük ankete hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Devam edin. Size bir dizi evet veya hayır sorusu sorulacaktır. Ekranın yan tarafındaki düğmeleri kullanarak cevap vereceksiniz. Tamam hocam. Sağ düğme evet demektir. Sol düğme hayır. Okey, okey, okey. Bunlar basit. Bize daha zor şeylerle gel. Hangisi hangisi? Tamam. Zihniniz bulanık olabilir. Olabilir. Ancak sizden elinizden gelen en iyi cevabı vermenizi beklenmektedir. Doğruluk çok önemlidir. Okey. Ulan benim işim ha. Adını hatırlıyor musun? Evet. Tahminlerim cevabının doğru olmayacağını gösteriyor. Lütfen cevap verirken tam doğruluğu koruyun. Tamam. Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır. Cevabınız gayet doğal. Buraya daha önce hiç gelmedin. Umarız ilk cevabınız yanlış tıklamadan kaynaklanmıştır. Olabilir. Tuhaf mı hissediyorsun? Evet. Vücudunuz hala değişikliklere uyum sağlamaya çalışıyor. Önümüzdeki günlerde şiddetli baş ağrısı bekleyin. Önceden bir şey hatırlıyor musun? Hayır. Aa, burada ne dese hayır dememiz lazım. Belirli nitelikler miras alacaksınız. Okey. Ama ne olmayı seçerseniz o olursunuz. Tamam. Şimdi günlük anketi tamamladınız. Hocam günlük anket tamamlandıysa veri aktarımı. Hadi be bang bang. Ananı avrat ne? Ne oldu lan? Hocam bir anahtar aldım, güzel. Lütfen müsait olan ilk çalışan kısa süre içinde kapınıza gelecektir. Müsait olan ilk çalışan, tamam.
Stay at the back of the room, away from the door. And of course, hands where I can see them.
Ve tabii ki ellerinizi görebileceğim bir yere koyun.
I'm not.
Nasıl koyacağım?
The new ones are always easy.
Yani onları kandırmak her zaman çok kolaydır.
Hey there, I'm Six, your neighbor.
Merhaba, benim adım 6V. Ben sizin komşunuzum.
I suppose I can say hello, neighbor.
Sanırım merhaba diyebilirim komşum. Merhaba merhaba.
Wow, you plan even some Oh, I'm sorry, you're probably very...
Teşekkür ederim. Bu benim odam mı? Hayır.
Not that I can help with that, but what I can do is help you become more familiar with
Tamam. Seni daha iyi anlıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde bana oyun öğret.
We can discuss who gets which room.
Kimin hangi odayı alacağını daha sonra tartışabiliriz. Olur, problem değil.
I see you got your keycard already. You're gonna have plenty of those, which means you'll be needing...
Teşekkür ederim. Ah, al bakalım bu senin.
These keycards will allow you to activate these Scanners, which do all sorts of things.
Aldım. Güzel.
Eyes on the colors of scanners, they are color-coded.
Tamam.
We shouldn't stay here too long or they'll think of us as wrong.
Burada fazla kalmamalıyız, yoksa bir sorun olduğunu düşündüğümde herkesin olduğu diğer odaya gidelim.
Let's get to the other room.
Bu arada bende mavi kart var, onu öğrendim. Vaka 6 diyor statü arkadaş.
You give it a try.
Sen bir dene. Tekrar hoş geldin vaka. Aa, ben vaka 4'müşüm.
Ain't this like?
Tamam, bu oyunda galiba bize söylenen her şeyi yapmak zorundayız.
This place is very cool, but there's someone I want you to meet first.
Burası çok güzel ama önce tanışmayı istediğim biri var. Hadi gidelim. Senin adın ne bu arada? Vaka 6. Sana direkt red face diyebilir miyim? Aa, sarı var. Hi, merhaba.
Hey Seven, the new guy's here.
Not now. I'm busy.
Aa, kadınmış.
You don't even care to look at him?
Bana bakmayı umursa hello, ben buradayım.
That's the guy? As if one of you wasn't enough.
Ama çok ayıp ettin ha. İnsan böyle şeyler söyler mi? Yavrum. Kırıldım.
Exactly what a good leader does.
Leader?
Ha.
Uh-huh.
Evet, ben lider olmak istiyorum.
Yes, leader.
Evet, lideri siz milyonlarca kez söyledim.
I told you a million times, everyone looks up, and I'm the leader.
Herkes bana saygı duyuyor ve ben grubun lideriyim. Kırmızı red.
Whatever.
Ben lider olabilir miyim rica etsem?
Listen, new guy. I only speak with those that are exceptionally smart and are as interested in knowledge as I am.
Dinliyorum sizi. Ben sadece sodadaki bilgiyi benim kadar ilgi duyan kişileri konuşurum.
You don't look like...
Dava vaka 4 lan benim adım. Ya bu bizi iyice trollemeye başladı ya.
Don't take what she said too much to heart. She'll come to like you as much as...
Düşünebilirim benden hoşlanacaksa.
But it looks like your reputation is not as grandiose. Find me when you're done.
Tamam hocam. Aa, bir dakika, şimdi olayı bir öncelikle inceleyelim. Merhaba. Size tekrardan...
No offense. I don't have time to waste speaking with the, less intelligent.
Ya siktir git. Aa, bana diyor daha zeki olmadığın için konuşmak istemiyorum. Olur, problem değil. Tamam, şuradan şöyle geliyor.
Come on, you've got to help me.
Hadi bana yardım etmelisin.
Seven said something about her not liking dumb people before she placed me in here, and I've been too scared to see what would happen if I left since.
Aa, sana yardım edeceğim.
Help me solve this, and we can split whatever's in these boxes by half.
Tamam, olur.
From what I could figure out, you're supposed to place the sphere in a certain order, an order that would allow the slider to go through them, smallest to largest.
En küçükten en büyüğe, tamam, gönderiyorum. En küçükten en büyüğü olacak. O zaman en büyüğünü yerleştirecek küreniz yok. O zaman şunu gönderdim. Umarım doğru yapıyordum. Seni kurtarmak için var ya elimden geleni her şeyi yapıyorum şu an için. Şunu o zaman buraya yerleştiriyorum. Aman tanrım, doğru olabilir mi? Bu 5. Tamam, şu olması lazım. Tamam, şudur. Şunu da şuraya, doğru mu? Küçükten büyüğe doğru sıralandı. Aa, birin yeri doğru, büyüğün yeri doğru. Tamam. Aa, bu çok zor oğlum. Şu doğru o zaman. Tamam, şunu şuraya almam lazımmış. Ama çok yanlış ki ya. Başa alamıyorum. Hemen hızlı bir şekilde geliyorum. Tamam doğru. Bu sefer doğru. Bilmeceleri bu arada zormuş ya. Ben bu kadar zor olduğunu beklemiyordum. Oyun hakkında da herhangi bir fikrim olmadığı için. Ama doğru olmuş olması lazım. Nice. Bu kadar basit.
We did it! Wait, what?
Başardık tabii ki de.
There's more? Oh, scratch what I said about splitting everything in half. Just take it all. Just help me solve this. Maybe if I had actually...
Ne dedin lan? Tamam, seni kurtarmak için maalesef yapacağım. Allah kahretmesin. Ben niye sana geldim ki onu da bilmiyorum ama başardım. Asiktir ama ya, bu kadar zor olmaması lazım la. Ula oğlum sen niye böyle bir zor oyunsun ya? Ya vallahi aklımı yitireceğim he. Neyse, inatla pes etmemek üzere yola çıkmışım. Ananı avradım, çok yanlış yerden geldi ya. Galiba bunu da doğru yaptım. Hadi artık şu işi bitirelim.
Tamam, doğru doğru. Hadi bitsin ama artık ha. Vallahi çok uzattı be.
Oh, at least now I have physical proof that I passed this madness.
Tamam.
<laughs> Thank you.
Ya siktir git, ben yaptım oğlum. Sana kalsa A artı. Şunu nasıl açacağım? Çık buradan baba. Çok sıkıntılı bir süreçti ya. Burada yeni bir arkadaş edinebileceğim bir yer var mı acaba?
Idiot over there wants my treasure.
Şuradaki salak hazinemi istiyor.
I found it first. It's mine.
Tamam. O zaman hazineni alabiliriz. Kardeşim burada kiminle arkadaşlık kurabileceğimizi düşünüyorum ama
That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead slimy body.
hazine var mı burada?
Hey, up here!
Sana nasıl geleceğim? Sana nasıl geleceğim? Bilmiyorum ki. Acaba buraya gelebiliyor muyum?
¡Hey, tú! Miré que ayudaste al tipo en el iglú. Yo también necesito tu ayuda. Ven conmigo y haré que valga la pena.
Tamam. Sana geleceğim de mal. Nasıl geleceğim bari onu söylesen. Aa, şurada merdiven var, tamam. Buradan akar gideriz, yardırırız. Bu arada bu mavi, tamam. Yalnız bir daha hatırlayacağımı zannetmiyorum ama. Haydi oğlum. Oy, iyiyim he. Şimdi maviye gitmem lazım. Ananı düşme. Düşmedin banban. Akıyoruz banban. Alemin. Anana. Ama görüş açım kayboldu nedense, ne hikmetse. Ha, şurasıymış, tamam. Ananı gidemiyorum. Tamam. Geldim. Nasıl geldiğimi ben de anlamadım ama. Benden istedikleri her şeyi yaptım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Vallahi şaka yaptım lan.
Me han dado la tarea de resolver esta extraña pantalla. Dijeron que si lo resolvía, me darían un premio, pero nunca me molesté en intentarlo. No se dieron cuenta que no tengo manos para tocar la pantalla. Ayúdame a resolverlo y podrás quedarte con esas ruedas de allá. Es lo único que pude quedarme cuando robaron mi cuarto.
Ona yardım edersek bize ödül vereceğini söylüyor. Şuraya ürküyorum ya, oraya girmeyeceğim. Şu tekerlekleri alabilmem için. Tamam. Şimdi burada olay nedir? Onlara bir bakalım. Tamam. Doğru. Aga be, tutturamadım. Tam bunu da tutturdum. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum, sormayın. Yes. Brom, sana yardım ettim.
¡Genial! He esperado demasiado por este momento. ¿Qué? Una guitarra necesita manos para tocarse. ¿Me colocaron en el cuarto equivocado?
Çalmak için tekerleklere sahip çıkın. Aldım tekerlekli. Şu gitarı alamayacaksa ben alırım. Tamam, şunu alamıyoruz. Arkadaş edindim. Bu arada iki tane arkadaşım oldu. Şuraya girersem Ya siktir git, uğraşmak istemiyorum. Bu arada şey diyeceğim, sende anahtarlık var mı? Bu arada reis etrafında falan böyle baktığım zaman tamam, ben buradan akıyorum gidiyorum ya. Burası sıkıntılı. Sıkıntılı bir süreçteyiz. Şimdi bize arkadaş bulduğun zaman gel yanıma tekrar demişti. Geldim hocam.
I'm already your go make more friends.
Yavşaksın sen. Sen tam bir yavşaksın biliyorsun değil mi? Şu kırmızıya gidersem ne olur acaba? Şuraya daha önceden gelmiştik. Hocam tekrardan şuradan bir akmak istiyorum. Sana gelmek isterim de bekle, sana geleceğim.
If I jump, will you catch me? I've been stuck up here for hours.
Tabii ki de.
Here I come!
Hold on. Why didn't you ask me for help?
Because I know you're still angry about the prank I pulled on you the other day.
What?
Oo, bir dakika.
No, I had already forgotten about that.
Okay, if you promise.
Tamam, söz verdi yakalayacağına dair. Aa.
Whoa!
Niye böyle bir şey yaptın dostum?
Minus 1 million. Never prank the prank.
Çok şerefsiz ya. Kanka
Ow! That really hurt.
rica ederim. Ben sana her zaman yardım edebilirim arkadaşım olursan.
Thank you. You just earned a friend.
Thank you. Thank you so much. Senin yere gitmek isterim ya pembeye. Merak ettim. Yanlış anlamasan dostum. Kusura bakma. Aa, gidemiyormuşum la. Şuradan şuraya akarsam. Acaba o kırmızıya gidebilir miyim? Bir dakika, kırmızıya gideyim ya. Ananı avradını düşmemem lazım bro. Ay. Ölüyordum. Ya oğlum haksızlık ama ya.
That was a close one. I promise to always do my homework from here on out.
İkile, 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 ikile. Sana o kadar yardım ettim ama sen bana hiçbir şey... Aa, mavi yer açılmış. Hocam şuradan girilir mi? Bu arada bu lazım olabilir bize.
That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead slimy body.
That idiot over there wants my treasure. I found it first.
Oğlum ikiniz de birbirinizin hazinesini istiyorsunuz diye böyle bir şey yapıyorsunuz.
It's mine.
Tamam, nihayetinde şuranın kapısını da açtık. Yeni bir anahtar. Balon ne işime yarayacağını bilmiyorum ama mor diyor. Mor diyor, mor diyor. Mor neredeydi la? Lan mor yer var da bizim mi haberimiz yok? Ulan ben. Ulan ben. Acaba mor dediği kırmızı mı ya? Kar gider miyiz?
That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead slimy body.
Son kez geliyorum. Burada bir şey var mı? Aa, diyor ki ama Türkçe değil. Şimdi herhangi bir yer açmış mı ya? Gözümü kapattım, buraya giremiyorum. Ya o sarıldısıyla arkadaş olursam bence bu iş bitmiştir de. Olmuyor işte, arkadaş olmuyor benimle.
That idiot over there wants my treasure. I found it first. It's mine.
Aha, şunu kullandım. Aa. Hadi oğlum, hadi oğlum.
I have sailed the seven seas for this treasure!
And still, you're not getting any of it.
Mine!
Oğlum kavga etmese miydiniz daha?
Are you okay? Hello?
Lan oğlum vurdun işte adamı.
What have I done? Greed will be the end of all of us. The treasure is all yours, new guy. I don't want any of it.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim. Almazdım normalde bu şartlarda ama çok ısrar ettiğiniz için dayanamadım. Tamam galiba arkadaş edindim ya. Şunu da aldım. Güzel. Şu sarılıya bir daha bakacağım arkadaşım olmak isterse.
Oh, is that for me? I love it.
Hadi be.
Thank you.
<clears throat> Rica ederim. Tamam. Bitti.
You're friends with everyone already? How come?
Evet arkadaş oldum. Çok yetenekli olduğum için.
Everyone that passes my tests with an A+ and gives me great gifts is a friend of mine.
But I gave you flowers that one time.
Redface kusura bakma.
Those were mushrooms. Plastic mushrooms.
<laughs> Kusura bakma Redface, özür dilerim.
It's the thought that counts. You know what? How about this? You're so good at making friends. Play hide and seek and see if you're just as good at finding.
Hadi görelim.
No one ever finds me in hide and seek.
Ya bulursam? Oğlum herkes mi saklanmaya gitti lan? Sayma köşesini etkinleştirin. Hoş bulduk. Oy, ibneler nereye gitti lan bu? Şimdi işler biraz değişti hocam. Bayağı bir karıştı.
Everybody gather around. I have an important announcement to make.
Herkes toplansın, önemli bir duyurum var.
As you might have noticed, we have a new face around here, and you know the tradition.
Olsun. Hadi başlayalım.
Wait, we're missing somebody.
Greed is the thief of contentment, and chasing gold, we lose our shine.
Öldürdüler oğlum birbirlerini.
Alright, when you see them next, tell them they missed out on the group's hide and
Sayma köşesinde sayın. Hocam sayma köşesi şurası mı? O köşesi, kış köşesi, bu köşesi ya. Buradan galiba sayıyorum.
No peeking.
No kikim. Hasiktir ya. Ben niye buluyorum ya? Oğlum inşallah zor yerlere gitmezler. Ha işte hepsini bul. Bu arada söbeleme inşallah yoktur. Tamam birini buldum. İkincisini bulamadım. Ey moruk, başka yer mi kalmadı oraya girecek? Oğlum bunlar öbelemece falan yok mu değil mi? Ananı avradını buldum işte. Etkileşime giremiyorum. Burada kimse yok. Aa, biri şurada. Gel lan namussuz.
Nunca había durado tanto sin ser encontrado.
Ah, siktir lan yavşak. Acaba burada birileri... Oo, odama izinsiz girmek.
You pigs!
Siktir git şerefsiz, bakmışsın diyor ya. Şunu söbeleyemedim ama bu niye, nedenini bilmiyorum. Şimdi 3 kişi bulduk, kaldı geriye 2 kişi. Bir kişi burada, kırmızıyı bulmak biraz sıkıntı olabilir. Kanka seni buldum ama. Ya oğlum sıçacağım he. Bu arada bu odasına girmemişse ben bir şey bilmiyorum. Tamam şimdi buradan gideceğim. O mavi yere şüpheleniyorum ya oradan. Bir tık şüphelendim. Oraya bir bakmak isterim. Ya şu diğer yerlere giremiyorum. Girebilsem var ya anasını ağlatırım da.
Ananı avradını. Ha siktir. Oğlum ben yanlış yere geldim ya. Sıçacağım böyle işe. Acaba burada mısın lanet olası pislik? Kırmızı face. Hey, seni gördüm moruk. Ama o kapı açıkmış, bir dakika. What the fuck man?
Dandy.
Bu kadar basit. Aha, o diğerini buldum da yetişemiyorum ya oraya. Onu nasıl yapacağız? Tamam. O diğeri sondaki orada da işte ona yetişemiyorum ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ya şu şerefsizi görüyorum da işte yapabileceğim bir şey yok ya. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tamam, şuraya gelmem lazım. Ölmüyorum değil mi? Tamam, ölmedik, güzel. Şunu da aldık, ne işe yaradığını bilmiyorum. Hocam hızlı bir şekilde söbelediğim için baba bu işte pro ya. Evet, hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk. Yani oyun biraz zordu. İlk başlarda çözmek adına bayağı bir zorlandım. Şimdi
Seems we all suck at hide and seek. I really thought no one would find me where I hid. Who wants to be the seeker next?
işte ben...
I volunteer. It's the first step of atonement.
Kim lan o?
Consider yourself fully forgiven if you manage to find the new guy first. Come with me, new guy. I have the best hiding.
Tamam, hadi gidelim. Bu namussuz bizi oyuna getirebilir ha.
These Javanian blobs are dumb as rocks. No pun intended. If they find your hiding spot and you tell them that you're just a piece of stone, they'll believe it and leave you be. Wait, what's that? Oh no.
Ne oldu?
I'll talk to him.
Ne oldu, ne oldu, kim? Ne oldu lan, kötü bir şey mi oldu?
Be gone, you monster. What are you doing here?
Canavar mı var oyunda?
The results are out. You're being replaced. We have to do something, and I might just know what exactly. I'll come by later and tell you everything.
Ananı avradını.
We won't get another chance, so it must be done tonight, or else they'll notice what I've altered. I've also nabbed that doctor's samples as promised. I am certain they'll drive away your issues.
Bu kim? Ne oluyor lan burada?
You'll be a new you. You can control it. I know you can. We can't be seen talking for much longer. You have to go now.
Evet, bence bölümümüz buraya kadar kalsın, biraz merak uyandırsın. Yeni bölümde biraz daha ensest olaylara değineceğiz.
It's safe to come out now. We need to check on Seven. She must be terrified.
When will this end?
I've managed to scare him away this time, as I'm sure you saw. As long as I'm around, I always will.
How many more of us?
I'll make sure that never happens.
Ya oğlum canavar var, olayı anlatsana bize.
You've seen enough for one day, not to mention it's hibernation time anyway.
Bölümü burada bırakalım o zaman. Madem bize uyu demiş, uyuyalım kardeş, sıkıntı yok bizim için. Gözlerini kapat ve sistemin soğumasını bekle. Emredersiniz. Evet arkadaşlar, Banban bölümümüzün ilk bölümü buraya kadar olsun. Bir sonraki bölümlerimizde ve serilerimize görüşmek üzere diyelim. Tabii ki de hoşça kalın. Bu arada bunu da göstermek isterim.
Boo! Did I scare you?
Oo, ürktüm ben, korktum.
I'm practicing so that I'm actually scary when I need to be.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz.